Günaydın. Bugün koşu falan yok. Kıyafetimden anlayacağınız üzere. Çantamı aldım, dışarı çıkıyor oraya. Çünkü ay, geçen gün aldığım tişörtler bana bir beden küçük oluyor çünkü denemeden almıştım. Denememin sebebi ise yüzümde Hindistan cevizi yağı olmasıydı. Nemlendiriciden dolayı. Kıyafetlerimi çıkarırsam da kıyafetlerim Hindistan cevizi yağına bulanır diye korktum. Bodoslama aldım denemeden. Ama küçük oluyorlar, bir beden büyük almam gerekiyormuş. Şimdi bunları değiştirmeye gideceğiz. Ufaktan yürüyorum. Dönerci Çarşısı'nın oradayım. Ama Antalya'ya gidip şunları değiştirdikten sonra bir de oturur bir kahve içerim, kitap okurum diye düşünüyorum. Çünkü evden hemen çıkayım diye Türk kahvemi falan içmedim. Canım biraz kahve istiyor. Ay. Ay. Sıcak. Aa, şurada yeni resimler falan eklemişler. Çok acayip duruyor. Hoşuma gitti bayağı. Kahvemi içtim, kitabımı okudum. Kitabımı da okumayı özlemişim ya. Kedi Gezegeni bayağı sarıyor, yaratıcı bir kitap. Şimdi eve devam ediyor oraya. Tişörtleri de değiştirdim. Aynısından bir büyük beden bulamadım. Large almıştım, o olmamıştı. X large alacaktım, onu bulamadım ama farklı bir model buldum. Fiyatları da çok farklı değil yani. Arada yirmi lira falan fark vardı. O farkı ödedim. Gayet de güzel oldu tişörtler. Şimdi bütün kış onları giyeceğim. Gömlek ve kazakların altına. Boş vaktim bitti. Şimdi işe gidiyorum. Hava güzel. Üzerime sadece şunu giydim. Dünkü aynı kıyafet. <coughs> Umarım akşam da serin olmaz yani. Aynı hava olur. Bakalım.